Merhaba, benim adım Meliha İrem. Ee, Ben günümüzde e, henüz e, geçerliliğini koruyan meseleleri sürrealist bir biçimde anlatmak istedim. İlk olarak e, bu ortada gördüğünüz çark sistemi üzerindeki insanların bir e, sistemden geçip e, tek bir insan modeli olarak ortaya çıkması. Günümüzde gelişen teknolojiyle e, ve sosyal medyayla insanların artık e, tek tipleşmesi, yani globalleşmesini anlatmak istedim. E, insanlar genellikle e, artık bütün dünyada görünüş olarak birbirlerine benzemeye başladılar. Ve buradaki insan topluluğu da bunun bütün dünyada olduğunu e, gösteriyor. Bu makine sistemi de e, teknolojinin bir sonucu olarak bu durumun ortaya çıktığını belirtiyor. Ve en altta e, denizin üzerinde e, gör, görmüş olduğunuz bu kutup ayıları da e, küresel ısınmayla beraber kutupların erimesini e, anlatıyor. Ve oradaki insanın e, maskesinin gülmesi ama kendisinin üzgün olması da aslında teknolojiyi kullanan insanların e, çok mutlu olduklarını zannedip e, gerçekte e, mutluluğu yakalayamadıklarını, gerçekte üzgün olduklarını anlatıyor. Bu saatin erimesi e, bunun bir zaman içinde ortaya çıktığını, yani bilimsel çalışmaların gelişmesiyle beraber, teknolojinin ortaya çıkmasıyla beraber e, bu durum e, daha da belirginleşti. Oradaki hayvanların hapsedilmesi de e, yine dediğim gibi teknolojinin gelişmesiyle e, ve insan nüfusunun artmasıyla artık daha çok ev inşa ediyoruz ve hayvanların yaşama alanını kısıtlıyoruz. Bu onların bir nevi özgürlük haklarına ihlal oluyor. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.